Yok.
Hayır.
Yazdım da Among Us geleceğim diye kimse gelmedi.
Abi Üveys'e Abdullah gelse.
Evet, saklambaç oynayabilirdik biliyor musun?
Sarı
Oha.
Oo, daha yeni başladık oğlum.
sarı sarı sarı. Sarı sarı Emre'ye Emre'ye ver.
Lan ne sarı, nerede buldun?
Gözümün önünde V I P saçmalama
Nerede buldun? Saçmalama.
<laughs>
saçma. Nerede buldun?
Nerede, nerede buldun?
Nerede buldun saçmalama? Weapons'ta e, şu da- download görevi.
Gel gel. Abi ben Weapons'a gitmedim.
Aa öyle mi?
Ya sus, bağırma.
<laughs> Ne bağırması?
Ben yanlış görmüşsündür, ben değilim ya.
Aa evet evet doğru.
Abicim ben, ben, lan ben reaktörün oraya gittim.
Beyler, beyler beni gören gördü. Bak bir dakika beni gören gördü. Bir, e, kafeteryada upload
Abi,
Ya
yaptım. Bir sus
Ben seni
sarı yalan
Arda.
zaten suçlamıyorum.
atma amına.
Ben kafeteryada upload...
abi kim?
Da... Lan bir sus!
Ver Arda ver.
<laughs>
Kafeteryada download yaptım.
Herkes verdi.
Weapons'a gittim. Emre öldürüp vent attı bu kadar.
Hadi bay bay. O skip atan imposter abi.
Ama kimseyi söylemiyor oylamaya gitmemiş.
O skip
Bir şey diyeceğim.
Emre.
at skip atan imposter.
Diğer imposter gerizekalı Anonymous mod açık hale bana veriyor.
Hı. Anla ki kanka.
Oğlum bu kadar kolay olamazdı cidden ya.
<laughs>
<laughs>
Hadi gel öldür. Yanlışlıkla öldür imposter.
Sus artık.
Anıları.
Akali bacı kim?
Bizim tele, kara var ya. Tak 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 tık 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 tık.
Aynen aynen.
Aa kapı.
Aa mikrofon açıkmış.
Tık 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 tık.
Evet.
Aa.
Evet.
Aa yo, sadece şey olmuş, Baran ölmüş.
Ee, oksijenle
Aşağıdan ben Turtle gördüm. Aşağıdan ben Turtle gördüm.
aşağıda nerede gördün Turtle'ı?
Ne?
Nerede gördün Turtle'ı aşağıda?
Aşağıdaydı. Aşağıdaydı en son. Sonra yukarı çıktı. En son onu gördüm ben de.
Ne? Neresi aşağı? Nere?
Aşağı aşağı bir yer kanka, onu da biz de bilmiyoruz işte.
Aşağı oldu.
Abi nasıl bilmiyoruz?
<laughs> Allah'ım ya. Aşağı diyor gerizekalı.
Oğlum aşağı dedi.
Kanka en son anlatayım mı ne olduğunu? Ben elektrik odasındaydım.
Evet anladım.
Ee, orada bir görev yaptım.
Evet.
Sonra sabotaj oldu. Şeye gittim. Kafeteryanın oraya kadar gittim. Sonra sabotaj bitti. Ben de Ment Bey'e doğru geri geldim.
Evet, teşekkür ederim. E, siyah neredeydin?
Reaktör mü ne? Orada bir yerdeydim herhalde.
En son mu?
Evet evet en solda bir yerde.
Hmm, Abo sen neredeydin şu an? Neredesin? Neredesin?
Admin odasında upload.
Arda sen neredesin?
Elektrik.
Ha? Elektrik ha.
Elektrik.
Şey, bence Abo vent atıp admin'e gitti ya. Ama
He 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 upload yapıyorum diyorum. He he.
bakıyorum.
Atıyor, nasıl atıyor?
Yani o Vent'ten iki adım at. Vent'ten çıktıktan sonra iki adım atınca direkt oradasın. Ama yani boş boş bir açıklama.
He, oğlum Arda'nın önünden geçtim. Arda'nın yanındaydım ben ya, atma. Ben ventten gitmiyorum. Arda gördü.
Aman bir şey demedik abi.
E yani öldürmüş olamaz mısın? <laughs> Benim yanımdaysan.
Allah Allah.
Geç geç.
Admin odasına gidiyorum, ventten gidiyorsun diyor adam. Ben ben admin odasına yürüyerek gittim diyorum.
Yok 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 tamam bir şey yok.
Turtle skipper. Oğlum nasıl hiç kimse göremiyor oğlum kimin ne verdiğini ha.
Gel
Çok güzel bu da.
Çok önemli.
Ha.
Evet önemli bence. Imposter oradan bulabiliyorsun.
Ay. Alo sesim geliyor mu şu? Ha tamam. Mikrofon kapanmıyor.
Hayır gelmiyor.
Hayır gelmiyor.
Ama mouse'la tıklayarak etrafı geçmeye çalışıyorum ama.
Kanka komik miyim? Maho komik miyim?
Komiksin.
Eyvallah kanka.
Alo.
Hı hı. Hı.
Ya on yapıyorum ben.
Bir osurmuşum var ya.
Anlatıyorum.
<laughs> Allah Allah.
Aa.
Evet.
Ee, bir dakika.
Neredeydi? Oğlum niye anında oy verdin lan?
Ee, sen nerede? Lan niye oy veriyorsun? Alo.
Evet, duyuyoruz.
Şey herhalde.
Aa,
Evet.
abi e, elektrikteydi. Arda oradan elektriği açtığında aşağı doğru inmiştin sen.
Kanka. Evet kanka da şey Abu değil, Abu benleydi bu arada.
E ben de full şeyle gezdim, Mao ile gezdim.
Ya
Aynen benle gezdi kanka, bence bence şu
Ma.
Arda mı öldürdü?
Report.
şu kim?
Ne diyorsunuz ama ya?
Self report.
Şu şapkalı polis şapkası kim?
Benim.
ne?
TURTLE.
Şu şapkalı kimse TURTLE
O
Abi.
aynen.
kafeteryada oğlum benim yanındaydı. Beraber girdik onunla.
Ya Mao şahit, Akkurt'ta,
Maho Maho.
Ben o diyorum abi.
Akkurt'ta, Ak lan Mao da
Ben o diyorum.
Hayır.
şahit.
Hayır, hayır, onunla beraber girdik biz onunla.
Ben, biz hep yan yana gezindik zaten.
Onunla biz onunla beraber girdik.
Hayır hayır.
Öldürseydim zaten çoktan öldürmüştüm kapı kapalıyken.
Oraya. Oğlum kafeteryada beraberdik. Sonra seninle aynı anda admini geçerken o aşağı...
Eee tamam yani beraber olmanız öldürmeyeceği anlamına gelmez ki.
Lan.
Oradan öldürmüştür sonra seninle buluşmuştur. Böyle bir şey mi var?
Ama Arda e, şu an tamamen tarafsız olarak Arda, sen de az önce above ben ne dedin? Ha?
Arda da olabilir ha. Arda niye admin odasına? Elektrikten öldürüp admin odasına gelebilir Arda.
Ya, aynen.
Abi bir diyeceğim.
Aynen benim.
Ee, oğlum Arda elektrik odasının üstüne geldiğinde ben Medbay'den vent falan attı dedim.
Aynen benim. Vallahi.
Direkt oraya gittim. Arkaya bakmaya akıl edemedim ya. Biz elektrik, biz elektrikten beraber TURTLE.
Admin odasındaydı Arda en son. En son Arda admin odasındaydı.
Evet.
Elektrikten beraber çıktık ya. Nereye gittin sen sonra?
Ne?
Elektrikten beraber çıktıktan sonra sen nereye gittin?
Elektrikten beraber çıktıktan sonra hatırlamıyorum lan. Oğlum elektrikten en son ne zaman çıktık ama?
Geçin skip'i. Ver skip'i ya. Skip verin.
Hatırlamıyorum ki.
Bak bak bana veriyor.
Ay şerefsizler ama.
Hangi
Ay.
hangi hangi bana veren oturacağım.
<clears throat> Göremiyorsun ki.
Hızlı görev yapın lan.
Ben bitirdim ki.
Ben de bitti bu arada ama. Ölüler düşünsün.
Ta ay ben buldum.
Ölüler mal.
Bitirin de başlatacağım haberinize.
Ne alaka lan, ben yapıyorum ben, ne alaka?
Anında buldu ama.
Beyinsiz herif seni, yeter lan.
Buldum, buldum, buldum.
Ya mal mı bu çocuk ya?
Al kapattım kafaları, buldun mu?
He buldum.
<laughs>
Bak seni buldum. Hadi görevleri bitirin ya.
Oğlum hayalet gel görev yapmak saçma geliyor ya.
Lan boş yapma ya, bitir artık.
Bitirmişim oğlum ben. Aa Allah Allah.
Oğlum kim bitirmedi o zaman?
Sus.
<laughs>
Abi kim kime söylüyor oğlum?
Aa, ver ver. Arda'ya ver direkt. Arda'ya ver. Bence neredeyse Arda'dır.
Ne? Tam sende. Bak şu çocuk şu çocuk TURTLE mıdır nedir o?
Bir dakika Abdullah kime verdin?
Aynen kardeşim.
Arda'ya ver.
Turtle.
Easy win.
Gerizekalı o.
Easy win abi.
Abi malsın gerizekalı. Yemin ederim malsın ya.
Easy win, easy win.
Şüphelendim oğlum. Ya hayır.
Kolaydı.
Ben Arda'dan şüphelendim.
Alo.
Oğlum şunu niye açık
Abi
Hep yan yanındaydı.
bırakmışsınız lan? Onu kapatsaydınız iyiydi.
Helal ha helal. Abi süper oynuyorsun sen ha. Valla süper oynuyorsun kanka.
adının
Aynen.
Çok iyi oynuyorsun.
<laughs>
adının abla olmasını şimdi anladım.
Önüne gelen ona abla demiş.
Evet.
Yani
Bu arada easy'ydi ya.
<laughs>
Abi böyle bir şey olamaz ya gerçekten.
valla.
Oldu ama.
Host kim?
Boss mu?
Oldu ama.
Host host.
Mallığından oldu.
Benim benim ne host oğlum?
Kurucu işte.
Benim.
Okey.
<laughs>
Oha.
Arda yakaladım seni, Arda yakaladım.
Ne?
Yakaladım Arda.
Gerizekalı mısın Baran? Oha Baran.
Ne oha Baran oha.
Baran önümde öldürdü. Ne diyorsun, mal mısın lan?
Lan bir git. Dedim bakayım bunlar birisi öldürecek.
Da e
Bir baktım Arda kesti gidiyor.
Hadi başlayalım.
Lan orada iki saat ne yaptın? Geldim ben yaptım gittim, sen yapmadın.
Download yaptım. Bir de aim.
İyi.
İyi iyi iyi.
Ya Maho.
Ha.
Şu Medway'deki görevi yapıyorum. You don't need to wait. Beklemene gerek yok diyor. Gidiyorum ama hala görev var.
O elli saniye bekleyeceğim. O elli saniye bit... Ah. Ne oluyor? Bir dakika. Herkes yerini söylesin. Çabuk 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 çabuk. Başla Emre söyle.
Ben elektrikteydim abi.
Communication.
Emre söyle yerini.
Sağ kanka.
Communication.
Ben de
Ee, Arda.
Ben de
ben kamera odasındayım kanka.
kafeterya...
Kamerada Arda'ya ver, Arda'ya ver.
Ya o, aa, o, o, ya Maho boş yapma Allah için abi ya. Ney bu?
Abi ben ben
Bence de Arda.
Kamerada vardı, sanki sadece ben vardım abi.
atmıştım.
Böyle velet velet oyun oynamayın ya.
Ama ben yukarıdan geliyordum ve Arda'yı hiç görmedim orada.
Turtle neredesin?
Demek ki ben dedin.
Turtle neredesin?
Kanka ben kafeterya var ya, orada görev yaptım. Sonra aşağı doğru indim adminin oradan. Tam o sırada zaten şey bastınız.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Nasıl öyle bir şey yok ama.
Sen yani ilk başta kafeteryadan sağ aşağıya gittin, yukarı geldin. Aşağıya gittin, tekrar yukarı çıktın.
Ee, e sonra kafeteryadaydım işte ama.
Ne bu yani? Tam neden?
Neden mi? Keyfimin kahyası mısın oğlum?
Ha, aşağı inip yukarı çıkıyorsun.
İstediğim gibi giderim gelirim ama.
Bak aşağıda bir aşağıda birini gördüm ben şeye çıkarken kamera odasında.
Allah ya.
Şüpheli oluyorsan yapmayacaksın ya da yapıp asılacaksın.
Kanka, kanka aşağıda kamera odasında ben çıkarken, tam kamera odasına çıkarken aşağıda birini gördüm, ismini görmedim.
Ne alaka? Keyfine.
Abo da benle elektrik odasında görevi yapıyordu. Ben çıktım yukarı gittim. Ondan sonra zaten aşağı biri indi, ismini görmedim işte onun.
Maho sen niye değilsin peki Maho?
O bendim bir kere ve ben seni hiç görmedim Arda.
Ben niye değilim mi?
Ha.
Kamera odasında.
Birincisi ben ben değilim diye bir şey demedim.
Nerede buldun?
Ayrıca yani hiç şüpheli bir hareketim bence yok.
Hayır.
Bence
Self report her türlü bir ihtimal.
Abi bir, bir kişiye elememiz lazım. Ben biriyle elektriği açtım.
Ben ben.
Bir anda Arda'ya verdik. Bir anda, bir anda, bir anda, bir anda, bir anda tokat. Bir anda tokat Arda. Abi şey, yani tam ventin üstünde bir yerde ölü. Abi elememiz lazım. Alo.
İki imposter direkt geçince diğer salak vermez lazım.
beyler siz oyun oynarken ben size A S M R yapayım mı?
Ya Allah Allah.
Hayır.
Yap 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 sen yap.
Yapayım mı?
Yap yap.
Hayır dedin diye yap diyor o gerizekalı da.
Hayır hayır. Sağır olmayalım.
Oğlum bir karar ver.
Yapma.
Hayır.
Yap.
Tamam. Tamam yapıyorum.
Ya hayır ama.
Ya o beyinsizi dinleyip durma.
Çok istek aldı ama çok istek aldı bence.
Bence de.
<laughs>
Kısa yapayım o.
Sen yap.
Ne?
Evet.
Evet.
Bir anda, bir anda, bir anda, bir anda, bir anda.
Arda. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir anda bir anda.
Ben de
Bir
Bir anda, bir anda, bir anda Arda'ya, bir anda Arda'ya, bir anda Arda'ya. Niye oy verdin?
Bir tane daha, bir acılı daha, bir arısı.
ya. Abi niye bana abi niye Yunus niye beni suçluyorsun abi? Ben orada tek değildim ya.
Abi bak. Cardi B değil.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arda sen Abov'u mu öldürdün, Muti'yi mi öldürdün?
<laughs>
Ben ben kanka ikisini birden öldürdüm.
Ya, ya bir durun da ya. Belki kafası karıştı adam.
Lan ne?
İkisini birden öldürdüm kanka.
Öyle salak.
Helal o zaman.
Yan yanalardı böyle bastım ikisine de böyle otuz saniyede bir pat pat hile yapıyorum ben.
Değil lan ne kafası.
Al seni.
Lan kafası karışabilir.
Değil mi? Ben öldürdüm değil mi?
Abi bak. Kırmızı değil, siyah değil. Üç, üç kişiden birine verelim.
Abi
Elememiz lazım bak.
Sen niye değilsin?
sen hakikaten ya Yunus'a bak,
Ben değilim abi. Kendim.
E ben de değilim
Abi.
Allah'ım Yunus'a bak ya.
o zaman.
Ben de değilim o çocuğa bak.
Abi Baran beni claimliyor. Baran.
Aynen beyiniz zaten
Efendim abi.
Arda, Arda'dan ben çok eminim ya, verdim.
amına koyayım.
Ya abi Yunus.
Ne Arda çok e, sas şey.
Tamam kanka verebilirsin, sıkıntı yok.
Arda bayağı hassas.
Suspect.
Oh sonunda
Tamam.
Aa, hadi bakayım.
geç.
Ha, iki tane imposter direkt skip.
Aa hadi bakayım dedi.
Oğlum impostor'u astık ama.
Aynen aynen. Sarıyla TURTLE.
Ah. Sen... Ah.
Koydu bahçemde bahçemde. Toprak koparsa.
Murat gelin damından. Aa. Ya amına koyacağım bunlar birleşmiyor ya. Ya bir dur görev yapıyoruz ya.
Ee, Baran sen orada...
Aa.
Turtle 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 ver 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 ver.
Ne oldu oğlum?
Efendim?
Niye?
Benim kellemi bekliyor.
Neyini bekliyor?
Bir dakika bir dakika. Baran sen orada ventten mi çıktın lan?
Neyini bekliyor? Bir dakika dur.
Yuh amına koyayım. Weapons'tan çıktım.
Ne yapıyordun öncesinde?
Oğlum niye bana veriyorsun? Bir açıkla bakayım.
Ne?
Alo.
Öncesinde neredeydin?
Alo.
Shield'dan yukarı çıktım işte. Weapons'da toplam görevim vardı, onu yaptım.
Shield'da ne görev yaptın?
Shield'da bir şeyle baloncuklara basıyorsun ya, onu yaptım, yukarı çıktım.
Abi bir şey diyeceğim.
Weapons görevimi yaptım.
Ha.
Bak admin'e gir bak.
Lan ben niye ben?
Elek TURTLE Elektriğe giriyordum. Elektriğe koştu. Elektrikten çıktım. Admin'e gittim. Admin'e koştu.
Ben orada Turtle'dan şüphelendim.
Oğlum yanına geldim.
Kapılar,
Yanın oğlum yanına geldim, seni test edecektim ama.
kapılar kapandı.
Ee?
Sonra admin kapıyı kapatıp admin şeyine baktı, masasına. Kim nerede diye.
Evet baktım ölü var mı yok mu diye.
İki, iki kişinin, iki kişinin kafeterya olduğunu görünce beni öldürmedi abi. Bas.
Hayır, alakası yok abi, orada ölü var mı yok mu diye bakmak için baktım oraya ama.
Öyle, öyle öyle kolay anlayamazsın. Belki adam ben
Anlarım abi, mesela bir odada iki kişi varsa oraya giderim bakarım abi ölü
Evet yani.
Abi beş beş saniye baktın çıktın ama.
var mı yok mu diye.
beş saniyede öyle anlayamazsın abi.
Hadi ya.
Ver.
Abi hiçbir info yok ki oğlum.
Dörtte ver.
Ya oğlum bir yere git sallıyor ya.
Abi bak Arda ben abi baya baya sas. Bak ben diyorum.
Arda daha suspect'ti. Bu hiç değil. Bunda hiçbir şey yok.
Ya ben söyleyeyim, ben yazdım buraya.
Yani
İyi yaz ama.
Aga tahmin ediyorsun, doğru çıkabilir zaten ama şey yok. Delil yok, bir şey yok.
Tamam abi. Ben verdim, siz vermeyin.
Ben yandım, siz yanmayın Allah aşkına.
Muhammed Mustafa oynuyor.
Ama ayıp değil mi şimdi?
Bir şey sorabilir miyim?
Ama ayıp değil mi?
Abi Muhammed sen nasıl böyle ezbere eliyorsun bizi?
Ha, ama ben de Turtle'a verdim bu arada.
Ayıp değil mi?
Rakka.
Ya bir şey diyeceğim abi, sen nasıl böyle ezbere bizi eliyorsun?
Kolaydı lan. İyi o adam iyi oynuyor.
Abi Arda kötü oynuyorsun bu oyunu.
Adam iyi oynuyor.
Arda sen
E ne bu böyle?